Herkese merhaba. Hukuki dosyalama sınavına hazırlanıyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün bu konunun tüm inceliklerini sınavda karşınıza çıkabilecek her detayıyla birlikte adım adım en akılda kalıcı şekilde ele alacağız. Şu manzarayı bir gözünüzün önüne getirin. Masanızın üzeri, klasörler, kağıtlar, bir evrak yığını. Tanıdık geldi değil mi? İşte dosyalama tam da bu kaosa dur demenin en etkili yolu. Gelin şimdi bu karmaşayı nasıl profesyonel bir düzene sokacağımızı görelim. Yol haritamız oldukça net. Önce dosyalamanın nedenini yani temellerini sağlamlaştıracağız. Sonra bu işi yaparken kullanacağımız aletleri ve bilmemiz gereken kilit kavramları tanıyacağız. Ardından sınavın kalbi diyebileceğimiz dosyalama sistemlerine derin bir dalış yapacağız ve son olarak bir belgenin A'dan Z'ye tüm serüvenini yani yaşam döngüsünü ele alacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
İlk durağımız temeller. Unutmayın, bir işi iyi yapmanın sırrı o işi neden yaptığımızı çok iyi anlamaktan geçer.
En baştan, en temelden başlayalım. Dosya dediğimiz şey ne aslında? Çok basit. O hepimizin bildiği yazılı kağıtları konularına göre bir araya getiren, onları hem taşımamızı hem de güvenle saklamamızı sağlayan karton veya plastik kapaklar. İşte bütün sistem bu basit yapı taşının üzerine kuruluyor.
Peki neden dosyalama yapıyoruz? İşte bu, sınavda karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek bir soru. Cevabı iki temel amaca dayanıyor. Birincisi, aradığımız bir belgeye saniyeler içinde kolayca ulaşmak. İkincisi de o belgeyi yıpranmadan, bozulmadan olduğu gibi korumak. Yani erişilebilirlik ve koruma. Bu iki kelimeyi aklınıza yazın.
Bakın, burada iki ayrı dünya var. Sol tarafta kaos. Dosyalama yoksa ne olur? Zaman kaybedersiniz, emekler boşa gider, işlerin kontrolünü yitirirsiniz ve sürekli bir karmaşa hakim olur. Sağ taraftaysa düzenin getirdikleri var. Verimlilik artar, her şeye kolayca erişirsiniz, tam bir denetim sağlarsınız ve her şey nettir. Yani dosyalama bir lüks değil, verimliliğin ta kendisidir.
Tamam, temelleri anladık. Şimdi gelelim bu işin mutfağına. Hangi aletleri kullanacağız ve hangi terimleri mutlaka bilmemiz gerekiyor? Buradaki her bir başlık sınavda potansiyel bir sorudur. O yüzden dikkat.
İşte en yaygın dosya türlerimiz. Telli dosyalar, belgeleri delip sabitlediğimiz o klasik tür. Tam ve yarım kapaklı dosyalar belgeleri daha serbestçe içinde tutar. Cepli dosyalar, küçük notlar, kartvizitler gibi şeyler için harikadır. Askılı dosyalar ise özel dolapların içindeki raylara takılır ve kayarak hareket eder. Bu dosyaların topluca bulunduğu yere de askılı dosya havuzu diyoruz. Basit değil mi?
Geldik kilit bir kavrama, tasnif. Nedir tasnif? Aslında en basit haliyle organize etme eyleminin ta kendisidir. Elimizdeki bütün belgeleri belirli bir kurala göre, mesela konularına, tarihlerine veya isimlerine göre ayırma, sıralama ve gruplama işlemine tasnif diyoruz. Dosyalamanın kalbinde yatan eylem tam olarak budur.
Harika bir sistem kurduk. Peki aradığımızı yüzlerce dosya arasından nasıl bulacağız? İşte o noktada Fihrist devreye giriyor. Fihristi dosya sisteminizin Google'ı gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir kitabın içindekiler sayfası. Hangi belgenin hangi dosyada olduğunu size gösteren bir rehberdir. Amacı tek ve nettir. Aradığınızı en kısa yoldan size getirmek. Ve geldik bugünün en önemli, en kritik bölümüne. Sınavda soruların büyük çoğunluğu buradan gelecek, emin olabilirsiniz. Dosyalama sistemlerini anlamak, bu işi çözmek demektir. Şimdi arkanıza yaslanın, burası çok önemli.
Bilmeniz gereken tam 8 tane temel dosyalama sistemi var. Her birinin mantığı farklı, kullanım alanı farklı. Şimdi bu 8 sistemi tek tek anlaşılır örneklerle inceleyeceğiz.
Detaylara inmeden önce şu tabloya bir bakalım. Bu bize büyük resmi gösteriyor. Alfabetik sistem adından da anlaşılacağı gibi harf sırasını kullanıyor. Sayısal sistem numaraları, kronolojik sistemse tabii ki tarihleri temel alıyor. Bu tablo sistemlerin temel mantığını bir bakışta kavramak için harika bir özet.
İlk ve en yaygın sistemle başlayalım. Alfabetik dosyalama. Mantığı inanılmaz basit. Dosyaları ait oldukları kişi, kurum veya konunun adına göre A'dan Z'ye doğru sıralıyorsunuz. Mesela bir şirketin personel dosyaları veya müşteri listeleri için biçilmiş kaftandır.
İkinci sistemimiz sayısal veya diğer adıyla nümerik dosyalama. Burada ise her dosyaya özel bir numara veriyoruz ve dosyaları bu numaralara göre küçükten büyüğe doğru diziyoruz. Bu sistem dosya sayısı çok fazla olduğunda ve gizliliğin önemli olduğu durumlarda çok işe yarar. Çünkü dosyalar isimle değil bir numarayla ifade edilir. Bir diğer popüler sistem kronolojik dosyalama. Buradaki tek kuralımız zaman. Belgeler üzerlerindeki işlem tarihlerine göre sıralanıyor. Genellikle en yeni tarihli belge en öne, en üste konulur. Gelen giden evrak defterleri, faturalar veya proje takipleri için mükemmeldir. Diğer sistemleri de hızla tanıyalım. Coğrafi sistemde dosyalar şehirlere, bölgelere göre ayrılır. Konu esasına göre sistemde ise finans, insan kaynakları gibi konu başlıkları kullanılır. Karma sistem adından da anlaşıldığı gibi birden fazla sistemi birleştirir. Sanal dosyalama ise bilgisayarlarımızdaki klasörleme mantığıdır. Son olarak seri ve desimal sistemlerde sayısal sistemin daha karmaşık ve hiyerarşik versiyonlarıdır. Genellikle devasa arşivlerde kullanılırlar. Peki, bir belgeyi dosyaya koyduk, işimiz bitti mi? Tabii ki hayır. Her belgenin bir yaşam döngüsü vardır. Şimdi bu döngünün sonuna, yani son adımlara göz atalım. İşte o son adım, ayıklama ve imha. Yıllar geçtikçe bazı belgeler güncelliğini yitirir, yasal olarak saklama zorunluluğu ortadan kalkar. İşte bu miadı dolmuş belgeleri sistemden ayıklayıp usulüne uygun şekilde imha etmek hem bize yer kazandırır hem de arşivimizin her zaman güncel ve işe yarar kalmasını sağlar. Bu, sistemin sağlığı için yapılan bir temizliktir.
Ve işte bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetleyen o altın kural. Dosyalama sistemlerinin nihai amacı budur. Birbiriyle ilgili belgeleri bir arada tutmak ve ihtiyaç duyduğumuz anda aradığımız şeye anında ulaşabilmek. Eğer kurduğunuz sistem bu ikisini de sağlıyorsa doğru yoldasınız demektir.
Her şeyi konuştuk. Peki ya bilgisayarımızdaki o klasörler, bulut sistemleri? Aslında farkında mısınız? Bugün öğrendiğimiz o temel kurallar, alfabetik sıralama, kronolojik düzen, konu bazlı klasörler, dijital dünyada da her an kullandığımız yöntemlerin ta kendisi. İşte bu bağlantıyı kurduğunuzda konuyu çok daha iyi kavramış olacaksınız. Sınavınızda hepinize bol şans dilerim.